Ben sana deve de- cüce deyince oturacaksın, tamam mı?
Biz ya
Ha, o şarkıyı söyleyecek. Evet, karşınızda Mete Karayel. Biz tam yedi cüceyiz. Tamam, sen söyle, ben söylemiyorum.
Biz ya dedi. Ana benim. Biz ya dedi. Ana benim.
Benim almıyor değil mi?
Biz ya dedi.
on dört kollu bir deviz.
Sen söyleme.
Ben söylemeyeyim mi?
Hadi.
Peki tamam, sen söyle.
Biz ya dedi. Ana.
Sen sus, ben söyleyeceğim. Biz tam yedi cüceyiz.
Sen sen.
Tamam.
Biz ya dedi. Ona da ya baby biz ya dedi.
Noel Baba ne yapıyorsun?
Biz biz ya dedi.
Biz tam yedi cüceyiz şarkısını mı söylüyorsun? Gel içeri gidelim hadi.
Biz ya dedi.
Dur üstüne gelince.
Ona da baby. Biz ya dedi.
Gel gel gel.
Ona da baby. Biz ya dedi.
Gel buraya buraya buraya.
Biz ya dedi.
Odanda çek, odanda.
Çekiyorum burada.
Sana.
Gel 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 gel. Gel Mete bak.
Aa, adamı öldürüyor bu ya.
Mete.
Vallahi adamı öldürüyor ya.
Noel Baba. Noel Baba.
Atarım seni aşağı bak.
Noel Baba.
Bırak.
Noel Baba ne yapıyorsun? Noel Baba bana iPad götürür müsün?
Tamam.
Ben seni biraz da sıkıyor muyum?
Bak up. Apek.
Ben
Teşekkür ederim. Böyle bir tane iPad'im oldu. Ne yapıyorsun? Noel Baba beni hapse koydu. Olamaz. Noel Baba beni hapse koydu arkadaşlar. Aa, ben artık burada kaldım. Videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya orada bir daha değil mi?
Bye bye.
Bye.